Arkadaşlar, bir insanın tercihleri vardır, tamam mı? Bir insanın tercihleri vardır. Ve o tercihlerine göre <clears throat> bunu tıkanıyordu ondan. Şimdi söylüyorum, dinleyin. Bir insanın tercihleri vardır. O insan tercihlerine göre ya, yani ya, yani bir şey vardır, kararları vardır, tamam mı? Herkes her yeri tercih etmek zorunda değildir. Kimisi e, ama şöyle bir şey yani devlet kurumuna da gitmezsin yani artık çok paran olduğu zaman da gitmezsin yani. E, be, halk eğitim gibi bedava olan devlet kurumu yani. Ne işin var senin yani hani T R S M'dir, halk eğitimdir yani kardeşim yani. Akıl var, mantık var. Senin aylık gelirlerini bir de insan çalıştırdı profesörler, o profesörler aylık on beş bin liraya alıyorlar. Yani çalış, profesör olmuşlar, çalıştıkları halde alıyorlar. Sen <laughs> hiç çalışmadığın halde gelirin on beş bin lira halen yani şimdi şöyle düşündüğün zaman yani iki, iki doktor maaşı bile o kadar. Ya, değil- ya bir de sana bir şey söyleyeyim mi? Yan gelirler şunlar bunlar diyorsun da hani herkesin öyle yan geliri yok. Ha bir de şöyle bir şey var, faiz var bilmem ne. Faizin ne olacağı belli olmaz, tamam mı? Mevduatın ne olacağı belli olmaz. Yani bugün var yarın olmayan bir şey de olabilir. Ticaret her zaman helaldir tamam mı? Faize göre iş belirlenmez. Bak Amerika'da yüzde sıfır faiz, yüzde bir iki faiz yani sıfırda yüzde bir iki faiz yıllık. Düşebilir, çıkabilir. Yani hiç belli olmaz. Paranı da el koyulabilir. Yani el koyulabilir dediğim ya devlet el koymaz da. Böyle parası ihtiyacı olsa belki bir süre sonra yeniden gelir. Bilmiyorum. Ama bak bir şey mi? Faize göre şey yapılmaz. Belirlenmez. Ekonomi belirlenmez. Nasıl ek- ekonomiyi faiz yüksek. <laughs> Böyle mantık mı var? O ekonomi ticarete bakacaksın. Zengini ona göre ayıracaksın. Yani bunun faizi var diye. Ya kardeşim ona göre bir belirlenmez. Senin ticaretin zenginse, ticaretin yönü zenginse yani kiralar şunlar bunlar veya da ne bileyim işte e, <laughs> ticaret yapıyorsan e, fabrikatörü de esnaf e, yani kendini yürütüyorsan işleri bir de o zaman tamam. Ama kalk da sen faiz yiyorumdur. Ne bileyim işte <laughs> e, çok gelirim çokmuştur da ondan ya bunun bir şey yok. Ya onlar onlar kriter değil ki faiz bir kere kriter değil yani. Zengin insan kursa gider, özel kursa gider. Gerekirse özel ders alır bütçesine göre. Haftalık veya aylık. Bir günde iki saat mi ne işte. Şey yapmaz yani. Yapmaz. Tamam mı? Öyle şey yapmayın yani. Hani ekonominin dönmesi için zenginlerin e, bu esnaflar gaz- kazandırması lazım. Parayı habire dolara dolara dolara. Yarın bir gün baş bir şey olursa diye. Bu şizofreni mantığıyla giderseniz, bu paranoyak mantığıyla giderseniz yani bazı kesim insanlar olarak çok yanlış yönlere gidiyor zaten ülke.
Doların enflasyonun faizinin çıkmasının sebebi asıl bu. Kendimizi zenginleşiyoruz zannediyoruz. Aslında salaklığımızdan ötürü fakirleşiyoruz. Hadi hoşçakalın. One dreams, one dreams, one time, one at a time. One dreams, one time, one at a time, one at a time. One dreams, one dreams, one time, one time, one dreams, one at a time. One dreams, one at a time, one dreams, one at a time, one dreams, one time, one at a time.